Evet, Sabah Spor'una gazete manşetleriyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Konuğumuz sizlerin de gördüğü gibi Turgay Demir. Bugün Turgay Demir efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Günaydın.
Sabah sporuna pek alışık değiliz sizleri görmeye.
Teşekkürler. Gazete okuyordunuz, böldük biraz, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Derbinin, zaferin sırlarına bakıyorum.
Derbinin yansımalarına bakıyorsunuz değil mi?
Çok sırrı varmış. Her gazetede manşet sırlar.
Evet, bütün gazetelerde bugün manşetler işte derbinin sırrı, işte Beşiktaş'ın galibiyetinin sırrı şeklinde.
Evet.
İsterseniz biz de şöyle biraz bakalım. Ne dersiniz?
Tabii ki.
Biraz inceleyelim. Takvim Gazetesi'nin on dördüncü sayfasıyla başlayalım değerli izleyenler. Tabii ki derbiyi konuşacağız, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u da değerlendireceğiz Turgay Demir'le birlikte. E, takvimin on dördüncü sayfasında inanç, disiplin, organizasyon başlıklarını görüyoruz. dokuz hocanın yapamadığını yaptı denmiş. on yedi Nisan iki bin beşten sonra Beşiktaş'ın başına geçen dokuz hoca Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenme başarısı gösteremedi. Sergen Yalçınsa bu şanssızlığa son verdi diyor. Şimdi Sergen Yalçın Fenerbahçe'yi iyi analiz etti. Başakşehir maçındaki gibi zafere inandırdı. İlk on bir ve değişikliklerde hiç hata yapmadı. Aboubakar'ı özel olarak hazırladı. Taktik dehasını sahaya yansıttı. Rakibin hücum akışını kapattı ve orta sahasını iyi organize etti. Aslında e, yapılan tüm hamlelerin, tüm tercihlerin doğru olduğuna vurgu yapılmış ve inanç, disiplin, organizasyon denmiş Turgay Demir. Peki ben size sorsam, desem ki Beşiktaş'ın bu derbideki galibiyetinin şifreleri size göre madde madde nelerdir, neler söylersiniz?
Bütün gazetelerde biraz evvel okuduğum takvim dahil hepsi doğru. Unuttukları bir şey var. Tribünde seyirci olsa Beşiktaş kazanamazdı.
Öyle mi dersiniz?
Ben demem, hakem öyle yapardı. Olmayan faulü verirdi ikinci golde. Necip'in pozisyonunda başka bir faul verirdi. Seyirci olsa, eyyamcı da bir hakem olsa. Şimdi Beşiktaş ve Fenerbahçeliler, Sergen Yalçın da dahil buna, Fenerbahçeli yöneticiler de dahil, hakemler şikayetçiler. Oysa ben kırk yıllık yaşamımda, futbol yaşamımda derbiyi bir taraftan alıp bir tarafa vermeye çalışmayan bir hakem ilk kez gördüm. Hatalar yok mu? Var. Bir çuval hatası var. Ama bu maçı alayım buradan, şuraya koyayım demedi. Deseydi ne olurdu onu söyleyelim ki insanlar daha rahat anlar.
Hı hı.
Bu maçta Fenerbahçe'yi kollayan bir hakem olsaydı. Bir, birinci golde hiçbir şekilde faul yok ama verebilirdi. Necip'in golünde faul yok ama verebilirdi. Larin'i zaten atardı. E sen iki sıfır yapamadıktan sonra olay biterdi zaten. Beşiktaş'ı kollayan bir hakem olsaydı maç beş sıfır biterdi.
Nasıl biterdi? Fenerbahçe'nin attığı ilk golden önceki pozisyona döner. Oradan golü iptal eder. İlk yarı iki sıfır biter. İkinci yarı avantaj kesilmez. üç sıfır olur. Arkasından dört beş diye giderdi. Bir defa insanlar kollayan hakemleri unutmuşlar. Eyyamcı hakemleri.
Yani maçın skoruna hakem etki etmedi. Burada maç sona eriş...
Hayır, hiç alakası yok. Etki etti.
Etti mi?
Şöyle şöyle. Skorunu etki etti. Sonucunu etki etmedi. Yani tabelada yazan skoru etki etti.
Hı hı hı. Rakamı değiştirdi sadece.
Rakamı değiştirdi.
Anladım.
Beşiktaş kazanacaktı, kazandı. Hak ederek kazandı.
Hı hı. Evet, evet.
Erol Bulut en güzel şeyi söyledi. Dedi ki biz kendimize bakacağız dedi. Ama şunu söylüyorum. Hata yapan hakemle ben bu maçı, biz orada İsmet Arzumanları gördük ya. Biz zamanında Fırat Aydınusları gördük orada. Negredo'ya yapılan penaltıları nasıl verilmediğini gördük. İsmet Arzumanların çıkıp Beşiktaş'ın iki penaltısını vermediği maçları gördük. O yüzden ben bu hakemi alnından öpüyorum. Fenerbahçeliler adına da alnından öpüyorum. Çünkü maçın üstüne başına oynamadı. Ha, De Souza'yı atmalıydı. Altay'ı atmalıydı. Altay'ı atmalıydı. Burada da var hatalı. Mert Hakan Yandaş'ı atmalıydı. Bu kadar basit. Mesela Fenerbahçeliler diyor ki bizi yaktı hakem. Elar'ın pozisyonuna penaltı verse ne yapacaksın? Penaltı mı? Alakası yok. Verebilir. Nasıl diyorsam ki Beşiktaş'ın ikinci golünden önce faulle alakası yok. Ama verse ne yapacaktın? Konuşacaktık. Ya verilir mi? Yarısı şöyle diyecekti. E yapma kardeşim, verdi işte. Burası Türkiye, yıllardır bunu. Ben ilk defa derbinin üstünle başında oynamayan, gördüğünü çalmaya çalışan bir hakem gördüm. O yüzden Doğa hakemi Kaan Numan, e, Tugay Kaan Numanoğlu'nu kutluyorum.
Tugay Kaan Numanoğlu.
Yok babası Fenerbahçeliymiş. Yok bilmem ne, mesela Beşiktaş Başkanı diyor ki işte hakemin babası Fenerbahçeli. E senin kalecinin babası da Fenerbahçeli. Senin kalecinin babası da Fenerbahçeli eski futbolcusu. Ne yapacağız yani? Öyle değil mi? Utku'nun babası kim? Semih Yuvakuran. Fenerbahçeli milli futbolcu. Ne yapacağız? O zaman Utku'yu da kaleye koymayalım. Ki muhteşem oynadı çocuk. Dolayısıyla derbileri eyyamcı hakem zihniyetine yönetenlerle bu genç adamları ayır, ayırmazsak eğer, bundan sonraki maçlarda yine o eyyamcılara kalacağız.
Hı hı.
O yüzden ben bütün oyumu bu gençlerden yana veriyorum. Hatalarına, sevabına başıma da taç yapıyorum yani.
Peki bütün gazetelerde Sergen Yalçın'la ilgili söylenenler doğru dediniz. Şimdi gelin bir de genel bir değerlendirme yapmak adına Erol Bulut'la ilgili yazılanlara da bir göz atalım isterseniz.
Bakalım.
Şimdi foto maçın üçüncü sayfasını rica edelim. E, balayı bitti başlığıyla verilmiş o da Turgay Demir. İdeal on bir hala bulunamadı demiş haber. Kapanan tak- takımları açma sıkıntısı sürüyor. Savunmada hatalar devam ediyor. Erol Bulut'un taktik ve kadro artı değişiklik tercihleri tartışılıyor. Özellikle denmiş ki takım çok yavaş oynuyor.
Zaman boşa harcanıyor. Özellikle Kadıköy'de kapanan takımları açma sıkıntısına çözüm bulunamadı. Ayrıca e, oyuncu e, özelinde bakarsak da Caner yerine Novak, Serdar yerine de Lemos'a çıkması hataydı. Şimdi size göre balayı bitti mi Fenerbahçe'de?
Şimdi
Yoksa bir sistem var ve yavaş yavaş mı oturacak?
Erol Bulut'u genel olarak eleştireceğim konu şudur. Yemek yapmaya çalışıyor ama masaya tavuk mu koyacak, balık mı koyacak, et mi koyacak karar veremiyor. Hepsinden bir karma yapıyor. En kötüsünü yapıyor. Şimdi Beşiktaş'ta maç yapıyorsun. Ben maçtan önce video yayınladım. Dedim ki Beşiktaş'ın bu orta sahasının bozamayacağı takım yok. Her takım bozar. Böyle bir orta sahaya karşı iki tane şansım vardır. Futbol, eğer konuştuğumuz oyun futbolsa iki tane şansım vardır.
Hı hı.
Bir, onlardan daha çok koşacak, daha iyi bozacak bir ekiple çıkarsın. Bozan bir ekiple çıkarsın. Bozma gücünü kullanırsın, daha iyi bozarsın. Öyle bir ekibin yok. İki, bozan yani koşan takımı topun peşinde koşturacak, iyi pas yapan bir ekiple çıkarsın. Erol Hoca karma yapmış. Ozan Tufan'dan da vazgeçememiş, Gustavo'dan da vazgeçememiş, Sosa'dan da vazgeçememiş. Orada ya Mert Hakan'lı, Mert Hakan, Sosa, Pelkas'lı top yapan, Perottili hatta Ferdi'li bir beşli kurarsın.
Hı.
Önce de Cisse altılı kurarsın. Pas trafiğinde Beşiktaş'ın o koşan takımını yorarsın. Ya bunu yaparsın ya da onlar kadar koşacak bir oyuncu koyarsın. İkisinin arasında iki arada bir derede kalmış. O yüzden ne İsa'ya ne Musa'ya. Birincisi eleştireceğim yanı bu. Bu düzelebilir. Ee, yani kadro kurgusunda teknik adam hatasını görebilir ki maçtan sonra yaptığı konuşma bunu görebileceğine dair sinyaller verdi.
Hı hı.
Hakeme saklanmadı. Ama şuna katılmıyorum. Yok Erol Bulut'un kenarda duruşu iyi değil. Yok işte Fenerbahçe işte yakışıyor mu falan. Bizde maç kaybedince hemen duruşuna bakarlar, saçına bakarlar, kafana bakarlar, e, kıyafetine bakarlar.
Onlara bakılmış mı? Ben onu gör- göremedim.
Tabii. Hemen daha duruşu Fenerbahçe'nin hocası gibi değil falan filan. E geçen hafta öyleydi. Geçen hafta öyleydi. Beşiktaş kaybetseydi Sergen Hoca'nın da duruşu Beşiktaş gibi değildi. Beşiktaş hocasının gibi değildi.
E zaten şöyle denmişti, hatırlarsınız. Bu dört maçlık fikstürden bahsederken Başakşehir Fenerbahçe maçlarından alınabilecek kötü sonuçlarla belki de Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'taki kariyeri bitecek yorumları yapılırken.
Ceyda Dönmez bana bir gün şu soruyu sordu. Bu periyodu saydı. Dedi ki işte Başakşehir, Fenerbahçe, Alanya, Kasımpaşa. Beşiktaş çok zor takımlarla oynayacak dedi. Dedim ki onlar da Beşiktaş'la oynayacak. Onlar için kolay mı? İşte ikide sıfır rakipler.
Hı hı.
Yani öyle bakmayacaksın.
Beşiktaş'ın bir sorunu var. Onu doğru tespit edersen doğru yürür. Nedir o? En kolay kazandığı maçlar hangisi? Trabzon, Başakşehir, Fenerbahçe. üç gol, üç gol, dört gol.
Büyük maçlar, evet.
Yediklerini boş ver. Şöyle boş ver. Gol yeme biraz da o atmanın rehavetinden kaynaklanır. Başakşehir maçının ilk yarısı üç sıfır bitmesi ikinci yarı öyle olmaz bence. Yani yediklerini de konuşalım ayrı ama genel olarak Beşiktaş'ın en kolay gol attığı maçlar büyük maçlar. Niye? Rakipler üzerine geliyor. Sen sabırla top çeviriyorsun. Ben maçtan önce derbiyi yorumladım. Dedim ki Beşiktaş sabırla top çevirir. Trabzon ve Başakşehir maçları gibi. Caner oynarsa Caner'in arkasına. Değilse savunmadan gelen diğer oyuncuların arkası uzun toplar atar. E, gol de öyle geldi zaten. Şimdi Erol Hoca'nın eleştireceğim nokta tam burası. Trabzon Beşiktaş maçını izlememiş. Başakşehir Beşiktaş maçını da izlememiş. İzlese birebir kopyası oynandı.